Yüzüne bakınca içim tutuşur. İçime bir kızıl kor gelir gider. Geçtiğin sokaklar şafkınla ışır. Bastığın toprağa, bastığın toprağa nur gelir gider. Helal hoş olsun gururda nazda. Ne olur tebessüm etsen biraz da. Gülmesen gökyüzü aysız kalmaz da. Yüzün gibi mehtap, yüzün gibi mehtap zor gelir gider. Tarifin olmuyor ne kadar yazsam. Ellerim tutmuyor resmini çizsem. O güzel çehreni görmeyen ressam, bilmez ki, bilmez ki dünyaya kör gelir gider.